Eğitim Şart programından merhaba. Nur Erdem Özeren ben. Şimdi niye eğitim alıyoruz? Neden bir eğitim ve kariyer peşinde koşuyoruz? Temel derdimiz iş bulmak ve para kazanmak. Bugünün ve geleceğin dünyasında iş bulmak için ve para kazanmak için ne yapmak gerekiyor? Çok basitçe size formüllerini söyleyeyim. Şimdi önce iş bulmaktan başlayalım. Yani iş ve para garantisi arıyoruz ama iş nasıl bulunuyor? Yani eğer kendi işini yaparsan müşteriyi nasıl buluyorsun? Eğer bir yerde maaşlı çalışacaksan işi nasıl buluyorsun? Toplamda yaklaşık 50 yıl çalışacağın için yeni mezun olduğun zamanla karıştırmamak lazım iş bulmayı. Bütün iş piyasasına, bütün istihdam piyasasına bakıldığında Türkiye'de de dünyada da yapılan araştırmalar, işverenlere sorulduğunda alınan cevap şunu gösteriyor. İşe girenlerin %80'i referansla işe giriyor. Referans torpil demek değil. Torpil hiç hak etmeyen birisini eline alıp bir yerlere koyup yerleştirmek. Referans ise birilerinin sana kefil olması, kapı açması. Türkiye'de 30 milyonun üzerinde çalışan insan var. Bunun yalnızca 4,5-5 milyonu kamuda çalışıyor. Kamuda torpil olduğunu kabul edebiliriz ama özel sektörde torpil olması çok düşük ihtimal. Çünkü özel sektörde torpilli birisi giriyor olsa bile senin önünü kesmeyecektir. Çünkü özel sektörün işini iyi yapan düzgün insanlara ihtiyacı var. Dolayısıyla senin referansa ihtiyacın var. Referans verilebilecek bir insan olmaya, yani birilerinin sana kefil olmasına ihtiyacın var. Peki birilerinin sana kefil olması için neye ihtiyacın var? 1. Network, iletişim ağı. Sana kefil olacak birileri lazım. Bu yalnızca amcaoğlu, dayıoğlu, yukarılarda tanıdık birisi değil. Üniversite hayatında tanıyacakların, iş hayatında tanıyacakların, tanıdığın insanların seninle ilgili olumlu bir intibaya sahip olması ve o insanların sana kapı açması, referansın işe yaramasını sağlayacak. Referans verilmesi için sana referans verecek insanlara ihtiyacın var. 2. Referans verilebilecek kadar işini iyi ve düzgün yapmaya ihtiyacın var. Seninle birlikte çalışan insanlar, seninle birlikte proje yapmış insanlar, belki seninle birlikte bir sivil toplum örgütünde proje yapmış insanlar senin ne kadar sorumluluk sahibi olduğunu, işini ne kadar iyi yaptığını görürlerse, işini iyi ve düzgün yapıyorsan sana kefil olurlar. Kendinden pay biç. Sen kime kefil olursun? Ve 3. Sana birilerinin kefil olması için ihtiyacın olan bir diğer şey dürüst, güvenilir, düzgün bir insan olmak. İşini iyi yapmak okey, gerekiyor. İnsanlarla tanışmak da tamam ama sen güvenilir, dürüst, iyi bir insan değilsen hayatının yaklaşık 50 yılında işle ilgili referansa ihtiyacın olacak ya, eğer insanlar karakteri düzgün değilsen bunu anlayacaklar, bilecekler. Peki şimdi işimizi böyle bulduk. Bu arada müşteri de böyle buluyoruz. Yani psikolog da olsam, diyetisyen de olsam, mimar da olsam, eczacı da olsam, diş hekimi de olsam müşterilerimi de böyle bulacağım. İşimi iyi ve düzgün yapacağım, düzgün bir insan olacağım, insanlarla tanışacağım. Diğer derdimiz paraydı. Para başarının mükafatı. Para kazanmak istiyorsan başarılı olacaksın. 50 yılın tamamında para kazanmak istiyorsan başarılı olmaya ihtiyacın var. Peki başarılı olmak yetiyor mu? Hayır. En önemli nokta burada o aradaki boşluk işte. Her başarılı olan insan eninde sonunda para kazanır. Ama Başarılı olduğunda, sosyal medyada olduğu gibi çift tıklayıp karşılık almak istersen, başarılı olduğunda hemen karşılığında para almak istersen bu muhtemelen gerçekleşmeyecek. Hayat böyle bir yer değil. Hayatta başarılı da olsan başarının sonucunu elde etmek için sabretmen, biraz daha uzun süre emek vermen gerekebilir. Bazen tam tersi olabilir. Başarını birileri görür ve hemen karşılığını alırsın. Ama olmama ihtimalini unutma ve ona vazgeçmeyecek şekilde tutun. Başarılı oldun, para kazanmak için bir diğer ihtiyacın o anda o başarıyı nasıl paraya dönüştürebileceğini düşünüyor olmak. Sen o başarını o günün şartlarında nasıl paraya dönüştürürsün? Bunu bilmen lazım. Bunu sürekli gözlemlemen lazım. Fırsatları değerlendirmen lazım. Peki nasıl başarılı olursun? Yaptığın işte başarılı olmanın formülü ne? Sevdiğin, en iyi yapabildiğin ve yapmayı istediğin işi yapmak. Sevdiğin, istediğin ve yapabildiğin şeyi yapıyor olduğunu düşünsene. Bütün gün en keyif aldığın, en iyi yapabildiğin ve yeteneğinin olduğu, isteyerek yaptığın bir işi yapıyorsun. Başarılı olmama ihtimalin var mı? Bir de üstüne o motivasyonla o başarıyı nasıl paraya dönüştürebileceğini de değerlendiriyorsun. Sevdiğin, istediğin, yapabildiğin şeyi yaptın. Başarılı oldun, para kazandın. İş bulmak için ve para kazanmak için ihtiyacın olanlar bunlar. Peki bu hayatta yaşama sebebin ne? İş bulmak ve para kazanmak mı? Sadece işe ve paraya mı ihtiyacın var? Şunun bir altını çizelim. Para var, huzur var doğru değil. Para yoksa huzur yok doğru. Belli bir seviyede para kazanmayı hedeflemelisin doğru. Ama çok para kazanmayı hedeflemenin hiçbir anlamı yok. Çok para kazanma hedefi, çok başarılı olma hedefi hayattan tad almanı engelleyebilir. Bu hayatta yaşama amacımız, asıl istediğimiz mutlu ve huzurlu olmak. Önemli olan bir yandan mutlu ve huzurlu bir hayat yaşarken, iş yaparken para kazanmak, mutlu ve huzurluyken başarılı olmak. Dolayısıyla mutluluğu ve huzuru kaçırma. Büyük hedefler peşinde hayatının hızlı geçmesini ve kıymetini bilmeden bitmesini sağlayacak şeyler yapma. Bu programın da sonuna geldik. Hoşça kalın.